Diziler ve Seriler Test Soruları beş. Bu videomuzda diziler ve seriler konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. A N gerçel bir m sayısı ile üstten sınırlı monoton bir dizi olsun. A N için aşağıdaki ifadelerden hangileri her zaman doğrudur? Önce verilenleri bir analiz edelim. Gerçel bir m sayısı ile, yani bir sabit sayı bu üç, beş, yedi gibi bir sayı her neyse. Sonsuz ibaresi değil, gerçel bir m sayısı ile dediği için üstten sınırlı monoton bir dizi olsun. Monoton olması bu dizinin artan veya azalan olduğunu söyler bize. Ama hangisi olduğunu söylemez. Artan veya azalan olduğunu söyler. Sabit dizi olması da serbesttir monotonlukta. Mesela monoton artan dediğimizde A N artı bir gerideki terimlere eşit ve daha büyüktür. Yani terimler büyüyerek gider. Arada birbirlerine eşit terimler çıkabilir. Monoton azalanda ise A N büyük eşit A N artı bir. Gerideki terimler ilerideki terimlerden daha büyüktür. Azalıyorsa terimleri. Monotonlukla bunu anlamalıyız. Üstten sınırlıyız. Tamam, şimdi şıklara başlayalım. Birinci madde M'ye yakınsar demiş bu dizi için. Üstten sınırlı bir dizi e, M'ye yakınsar mı? Eğer artan ise evet. Dizinin bir grafiğini çizelim. Şimdi üstten sınırımız var. Üstten sınırlıyız. Üstten sınırlı bir şey eğer ki artansa, eğer A N artan ise, yani monoton artansa dizinin grafikleri nokta nokta çizilir. Üstten sınır olduğu için üstten sınır neyse ona yakınsarız. O zaman M'ye yakınsarız. M'ye yakınsarız ama artan isek. Azalansak, mesela azalan durumdaysak üstten sınırımız M. Tamam. En baştaki terim bizim üst sınırımız olacak. Terimler azalıyor. Belki bir sayıya yakınsar, belki azalarak sonsuza gider. Azalan ise üstten sınıra yakınsamayız. M'ye yakınsar ifadesi bu nedenle her durumda doğru değil. Eğer A N azalmıyorsa, hmm, yakınsar demiş. A N azalmıyorsa kesin olarak bu M'ye yakınsar. Azalmıyorsa iki ihtimal vardır. Sabittir dizi. O üstten sınırımız olan M'ye yakınsarız bu durumda. Veya şurada çizdiğim artan durumdur.
yine m'ye yakınsarız. Eğer azalmıyorsak, üstten sınırımız varsa kesinlikle ve kesinlikle o m sayısına yakınsarız. Kesin olarak doğru. Eğer A N alttan da sınırlıysa yakınsar. Monoton bir dizi hem alttan hem üstten sınırlıysa kesinlikle yakınsar. Yani monoton olması bunun artan veya azalandan biri olduğunu gösteriyor zaten. Hem alttan hem üstten sınırımız var. Şöyle bir sınır çizelim şuraya. Mesela şurada sınırlıyız, şurada sınırlıyız. Bu alttan sınır, bu üstten sınır olsun. Eğer artansak başladık. Artarak buna yakınsıyoruz. Azalansak azalıyoruz. O zaman da alt sınıra yakınsıyoruz. Monotonsak, alttan ve üstten sınırlıysak ya artarak gideceğiz ya azalarak gideceğiz. Sabit kalsak da aynı şey. Artarak ve azalarak gideceğiz. Artansak üst sınıra yakınsarız sınırlı dizide. Azalansak alt sınıra kesin olarak yakınsarız. Monoton olduğumuzdan dolayı. Monotonluk kelimesi olmasa sınırlı diziler kesin olarak yakınsaktır gibi bir şey söylemiyoruz. Mesela A N eksi bir üzeri n vardır. Bunun terimleri bir eksi bir, bir bir çıkar. Bir eksi bir, bir de bir çıkar. Bu sınırlı bir dizidir. Sınırlıdır. Sınırlar nedir? Alt sınır eksi birdir. Üst sınır birdir. Fakat bu monoton değildir. Sürekli artıyor diyebilir miyiz? Hayır. Sürekli azalıyor diyebilir miyiz? Hayır. Bu ıraksak bir dizidir zaten. Bir dizi içinde monoton kelimesi geçmeyip sadece sınırlı olması onun yakınsak olacağı anlamına gelmez. Biz burada monoton olduğunu bildiğimizden dolayı üstten ve alttan sınırlı olduğu için yakınsar olduğunu kesin olarak söyleyebiliriz. Burada iki ve üç maddeleri doğru. Cevabımız D şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.